Hoş geldiniz. Saç dökülmesindeki halk arasında tedavi yöntemlerinden birisi olan biberiye yağı ve biberiye suyu maddesinin rapor edilen olası etkilerini konuşalım. Sadece saç dökülmesinde tedavi amaçlı kullanılan bu tarz etken maddeleri hakkındaki bulduğum araştırmaları Türkçe'ye çevirip tarafsız bir şekilde kompozisyon haline getiriyorum. Kendi yorumum veya tavsiyem yok. Hiçbir saç dökülmesi videomda bir ilaç veya ürün satmıyorum. Sponsorlu bir video da değiller. Video tamamen araştırmaların sonuçlarının anlatılması üzerinedir. Uzatmadan başlıyorum. Biberiyenin etkilerini anlatırken başlık başlık gidelim. İlk etkisi antioksidan etki. Biberiye karnosol, karnosik asit ve rozmarinik asit gibi bileşikler içeriyor. Bunlar biberiyenin aktif bileşenlerinden birkaçı ve vücuttaki serbest radikaller olarak adlandırılan zararlı molekülleri nötralize edebilen antioksidanlar. Serbest radikaller vücutta yeterli antioksidan olmadığında hücrelere zarar verebiliyor ve oksidatif stres olarak bilinen bir dengesizliğe yol açabiliyor. Bu nedenle vücudun antioksidanlarını artırarak serbest radikalleri azaltmak hücrelerin ve dokuların korunmasına yardımcı olabiliyor. Bu noktada konu saça geldiği vakit ise oksidatif stres, androgenetik alopesi ve diğer saç dökülmesi türlerine katkıda bulunan bir faktör. Oksidatif stres yoluyla saç derisi durumunun saç dökülmesine olan etkisini bu çalışmadan takip edebilirsiniz. Biberiyedeki karnosol ve rosmarinik asit gibi bileşikler serbest radikalleri nötralize ederek oksidatif stresi azaltır ve saç köklerini hasardan korur. İkinci etkisi antienflamatuar etki. Biberiyedeki bileşikler özellikle rozmarinik asit ve alfa pinen vücuttaki belirli yolları hücresel düzeyde bloke ederek vücuttaki ve bağırsaklardaki iltihaplanmayı azaltır. Peki bunun saça etkisine? Seboreik dermatit ve alopesi areata gibi iltihaplı kafa derisi rahatsızlıkları saç dökülmesine yol açabiliyor. Ekranınızda gördüğünüz makale bununla ilgili. Biberiyenin başta karnosik asit ve rozmarinik asitten gelen antiinflamatuar özellikleri iltihabı yatıştırmaya, tahrişi azaltmaya ve saç büyümesine elverişli daha sağlıklı bir kafa derisi ortamını teşvik etmeye yardımcı olur. Üçüncü etkisi antimikrobiyal etki. Biberiye güçlü antimikrobiyal etkileri olan 1,8 sineol ve alfa pinen gibi bileşikler içeriyor. Bunlar hem gıda muhafazasında hem de potansiyel olarak vücutta zararlı bakteri ve mantarların büyümesini engellemeye yardımcı olur. Bunun da saç ile olan bağını anladık sanırım. Bakteri veya mantarların neden olduğu kafa derisi enfeksiyonları, folikülit, seboreik dermatit ve tinea capitis gibi durumlara yol açarak saç dökülmesine neden olabiliyor. Biberiye, alfa pinen ve kafur gibi bileşikler nedeniyle güçlü antimikrobiyal özelliklere sahiptir. Bu da enfeksiyonlarla savaşmaya ve sağlıklı bir kafa derisi mikrobiyomunu korumaya yardımcı olabilme özelliğine sahip. Dördüncü etki kan dolaşımını iyileştirme etkisi. Biberiyedeki kafur gibi bazı bileşikler kan akışını artırabiliyor.
Bu da dokulara daha fazla oksijen ve besin iletilmesine yardımcı olarak kafa derisindeki zayıf kan dolaşımı sonucu saç köklerini zayıflatarak saçların incelmesine engel olmuş oluyor demek. Biberiyedeki kafur ve 1.8 sineol gibi bileşikler kafa derisine kan akışını iyileştirerek saç köklerinin gelişmesi için gerekli besinleri ve oksijeni almasını sağlar. Beşinci etki ultraviyole hasarına karşı koruma etkisi. Biberiyedeki rozmarinik asit gibi antioksidanlar oksidatif stresi azaltarak hücreleri ultraviyole kaynaklı hasarlardan korur. Bu da özellikle cilt ve saç sağlığı için faydalıdır. Ultraviyole radyasyonu saç teline ve saç derisine zarar vererek saç yaşlanmasını ve dökülmesini hızlandırabilen bir yıpratıcı etkiye sahip. Bu da onun araştırması. Biberiyenin antioksidan özellikleri özellikle rozmarinik asit ve karnosol aynı zamanda ultraviyole kaynaklı hasara karşı da koruma sağlayarak saç sağlığını korur ve erken dökülmeyi önler. Tüm bu özellikler biberiyeyi saç dökülmesini teşvik etmek ve çeşitli saç dökülmesi durumları ile mücadele etmek için kayda değer bir doğal ilaç haline getirmekte. Etkileri başlık olarak aktardığımıza göre şimdi de isterseniz biberiye yağının saç büyümesi üzerinde faydalı etkiler gösterdiğini destekleyen bu konuda yapılmış birkaç güvenilir araştırmayı inceleyelim. 2010 yılında yapılan bu araştırmada biberiye esansiyel yağının farelerde saç büyümesi üzerindeki etkinliği araştırılmış ve %3 minoksidil ve tedavi edilmemiş kontrol grubu ile karşılaştırılmış. Bulguların oldukça umut verici olduğundan bahsedilmiş. Biberiye yağı tedavisi tedavi edilmeyen gruptaki sadece %3'e kıyasla önemli ölçüde daha yüksek olan %42 saç büyümesine yol açtı. Çalışmada biberiye yağının sadece saç foliküllerinin sayısını artırmakla kalmayıp aynı zamanda onları derinleştirdiği ve saçın büyüdüğü deri tabakasını kalınlaştırdığı gözlemlenmiş ve etkilerinin neredeyse %3 minoksidil ile etkili olduğu gösterilmiş deniliyor. Bu çalışma biberiye yağının saç dökülmesini tedavi etmek için doğal bir seçenek olabileceğini ve insanlar üzerinde güvenli bir şekilde uygulanmasına yönelik daha fazla araştırma yapılabileceğini göstermektedir demişler. Androgenetik alopesi tedavisinde biberiye yağı ve minoksidil randomize karşılaştırmalı bir çalışma. 2015 yılında popüler olarak atıfta bulunulan bu çalışmanın amacı androgenetik alopesi tedavisinde biberiye yağının klinik etkinliğini araştırmak ve etkilerini %2 minoksidil ile karşılaştırmaktır. Çalışmaya 6 aylık bir süre boyunca 50'si minoksidil ve 50'si biberiye yağı kullanan 100 adet erkek tipi saç dökülmesi yaşayan katılımcı olmuş. Sonuçlar her iki tedavinin de saç sayısını önemli ölçüde artırdığını göstermiş. Bununla birlikte her iki tedavi de kuru veya yağlı saçları ve kepeği azaltmada önemli bir etki yaratmamış. Özellikle biberiye yağı minoksidile kıyasla yan etki olarak daha az kafa derisi kaşıntısına neden olmuş. Bu çalışmadan biberiye yağının saç büyümesini teşvik etmede ve daha fazla saç dökülmesini önlemede minoksidil ile kafa kafaya gittiği saptanmış. Çıkarttığı saç sayısı, yağlı ve kuru saç oluşum durumu, kepek oluşum sıklığı gibi çeşitli parametrelerde hep yakın sonuçlar çıkmış. Bu araştırmada biberiye yağı ve minoksidilin arasındaki tek belirgin fark yan etki şiddeti olmuş.
Tahmin edebileceğiniz gibi biberiye yağı gibi doğal bir tedavi yöntemi olmayan kimyasal minoksidili kullanan grupta belirgin ölçüde daha fazla saçlı deri kaşıntısı yaşanmış. Sonuç olarak %2 minoksidil tedavisiyle başa baş giden bir saç çıkartma veya koruma etkisi görülüyor. Bir başka araştırma, farelerde olası saç büyümesi için biberiye yüklü bitkisel saç losyonunun değerlendirilmesi. Daha yakın zamanda bu 2023 çalışması %1 biberiye özü ile formülize edilmiş bitkisel bir saç losyonunun fareler üzerindeki etkinliğini değerlendirmiş ve bunu %2 minoksidilin etkileriyle karşılaştırmış. Temel bulguları biberiye losyonunun farelerin önemli ölçüde daha fazla saç çıkarmasına yardımcı olduğu ve hatta cildin daha derinlerine doğru büyüyen saç foliküllerinin sayısını artırdığıdır. Çıkan saçların da daha uzun olduğu not edilmiş. %2 minoksidil ile karşılaştırıldığında biberiye losyonu da aynı şekilde ve hatta bazen daha iyi sonuç vermiştir deniliyor. İncelediğim bir makalede biberiye yağı ve özlerinin yeni saç köklerinin oluşmasını teşvik etmediğini, ancak doğal saç büyümenizi yeniden kazanmanıza yardımcı olarak başlangıçtaki potansiyeline ulaşmasına yardımcı olduğunu belirtmek önemlidir. Bununla birlikte uygulanabilir bir tedavi olarak resmen sağlamlaştırılması için daha büyük ölçekli klinik çalışmalara ihtiyaç vardır şeklinde bir aydınlatma açıklaması yapılmış. İşimize yarayacak bir bilgi olduğu için bunu da almak istedim. Burada söyleneni de netleştirmemiz gerekirse, eğer ilgili saç kökü canlılık özelliğini yitirmişse o kökten herhangi bir umudunuz olmasın demek istiyorlar. Aynı zamanda alternatif başka bir kök de yaratma gibi bir mucizesi olmadığından bahsediyor. Şayet ilgili saç kökünüz hala yaşıyorsa ve uykuda veya zayıf da olsa büyüme evresinde bulunuyorsa anca o zaman işe yarayabildiğinden bahsediyor. Bu noktada da biberiye özünün topikal uygulanmasının saçın büyüme fazı olan anajen fazı desteklediğini ve saç dökülmesini engellediğini göstermiştir diyor. Yani sadece yaşayan köklere bir faydası dokunabilir. Var olanı koruyup gürleştirmek için. Bu en çarpıcı araştırmamız. Aynen çeviriyorum. Androjenik alopesi yönetiminde iyi bilinen bir etkiye sahip olan testosteron 5-alfa redüktazın inhibisyonu yoluyla Rosmarinus officinalis yaprak ekstraktının finasterid ve minoksidile kıyasla anti-androjenik etkisini araştırmak için fare modelleri kullanarak bir çalışma yapılmıştır. Çalışma Rosmarinus officinalis'in 250 nanometrede %81,9 inhibisyon gösteren finasteride kıyasla 200 ve 500 mg bölü mililitrede sırasıyla %82,4 ve %94,6 oranında güçlü bir inhibitör aktiviteye sahip olduğunu ortaya koymuştur. Dihidrotestosteronun androjen reseptörlerine bağlanmasını inhibe eder. Ek olarak daha ileri araştırmalar 12 metoksikarnosik asidin en aktif inhibitör bileşen olduğunu ortaya koymuştur. Yani burada demek istediği serbest testosteronun dihidrotestosterona dönüşümünü sağlayan 5-alfa redüktaz olarak bildiğimiz enzimi inhibitör görevi görerek bir miktar bloke edebildiğinden bahsetmişler.
Hatta bu miktar öyle büyük ki aynı görevi üstlenen finasteride kıyasla 5 alfa redüktazı daha fazla baskılayabildiğini bulmuşlar. Bu gerçekten korkunç bir keşif. Çünkü hem çalışma prensibi tıpkı finasterid gibi 5 alfa redüktazı baskılamak üzerine hem de bu aynı görevi ondan da daha yüksek oranlarda yapabiliyor. Üstelik finasterid gibi zaman zaman ağır yan etkileri olabilen bir kimyasal da değil araştırmalardan gördüğümüz kadarıyla. Tüm bu görevleri doğadaki bir bitkinin yapabildiğinden konuşuyoruz burada. Sizler saç dökülmesi videolarımda yorumlarda birbirlerinize yardımcı olurken sıklıkla biberiye yağ ve biberiye suyundan bahsettiğiniz için özellikle bu konuyu da araştırıp videosunu yapmak ilgimi çekti. Aslında bu video sizin sayenizde oldu. Gördüğümüz gibi ister biberiyenin yağı olsun ister suyu olsun. Bugün 5 başlığa ayırdığımız antiinflamatuar, antioksidan gibi özellikler hep aynı bitkinin bir özelliği. Bu yüzden videomuz hem yağını hem de öz suyunu kapsamış oluyor. Pek çok araştırmayı bir araya getirip özetini çıkartıyorum. Hepsinin ortak paydada buluştuğu kısımlar şunlar. Biberiye yağının topikal uygulanmasının plasebo grubuna kıyasla saç dökülmesini önemli ölçüde azalttığını gösteriyor. Bu biberiye yağının içerdiği aktif bileşenlerin saç köklerini uyandırarak kan akışını arttırdığı ve saç büyümesini desteklediği fikrini ortaya çıkartıyor. Araştırmalarda hep genetik tipi saç dökülmesinde denemişler ve androgenetik alopesinin tedavisinde etkili olabilir sonucu çıkmış. Yan etki kısmına bakacak olursak da nadiren alerjik reaksiyonlar veya deri irritasyonu görülebilir. Kullanımdan önce alerji testi yapılması önerilir şeklinde bir not düşülmüş. Başka yerde biberiye yağının kullanımı ile ilgili güvenlik sorunları minimum seviyede olup düzenli kullanımda saç derisinde herhangi bir olumsuz etki gözlemlenmemiştir diyorlar. Yan etki bakımından değerlendirmeleri çok nadir de olsa bazı kullanıcılar biberiye yağına karşı hassasiyet gösterebilir. Ciltte kaşıntı veya kızarıklık olabilir şeklinde az öncekine benzer olarak belirtmişler. Halk arasında en yaygın konuşulan yan etki söylentisi fazla kullanımda saç beyazlatması. Bununla ilgili akademik hiçbir çalışma göremedim. Yerli ve yabancı platformlarda arama yapıp bu mitin çıkış dayanağını bulmaya çalıştım. Bu iddianın hiçbir makaleye dayanmadığını gördüm. Tam tersine saçın rengini daha da koyulaştırdığı ile ilgili yazılar çok daha fazlaydı. Hatta bir tane PubMed araştırması bile buldum. Ama araştırmada çok spesifik bir ticari marka ürününün beyaz saçları grileştirebildiği sonucu çıkartılmış. Araştırmanın başlığında bile trademark yazılı. Yani ticari ürün. Firmanın kendi markasını güzellesinler diye laborantların cebine 3-5 para sıkıştırarak yaptığı manipülatif bir çalışma olma ihtimali çok çok yüksek olduğu için böyle bir araştırmayı kaynak olarak göstermedim. Hem etik olmaz hem de yanlış yönlendirebilir. Dolayısıyla biberiye yağının doğrudan ne saç beyazlattığı ne de beyaz saçı koyulaştırdığına dair söylentiler gördüğüm kadarıyla hep çeşitli forumlardaki fikir alışverişi üzerinden yoruma dayalı olarak yürütülmüş. Bu videoda da bildiğiniz gibi yoruma yer yok, kanıta dayalı bir sunum var.
Dolayısıyla görünen o ki saç rengini herhangi bir yöne doğru etkileyebildiği fikri şimdilik tamamen bro science'dan ibaret. İleride gerçek birer araştırmaları yapılırsa o vakit saç rengini hangi yöne doğru etkilediğini görmüş oluruz. Sizler de saç dökülmenizde nasıl sonuç aldığınızı ve ne tarz bir ürün aldığınızı yorumlara yazıp sizinle aynı durumda olan izleyicilere katkıda bulunmak isteyebilirsiniz. Pek çok kişi saç dökülmesi videolarında hep yorumlardan dertleşiyor çünkü. Sizler de birbirlerinize tıpkı benim gibi medikal bir üslupla yardımcı olmaya çalışırsanız yorumlar kısmında anlayış dolu bir tartışma platformu oluşturmuş oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Geçmiş olsun.